Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri üzerinize olsun. E, bugünkü videomda size mutfaktaki bir değişikliği göstermek istedim. Bu iki tane çöp kovası var. Yani evde basitçe bir geri dönüşüm sistemi ayarladım buraya. Peki nasıl bir geri dönüşüm? Şimdi şurada plastik, kağıt, naylon kutu ve geri dönüşüm malzemeleri atıyoruz buna. Tamamen onlar var bu, bu kovanın içinde. Şu şekilde litresini göstereyim. Şöyle marka model litre. on sekiz litre almak isteyen olursa. Evdeki bütün plastik, kağıt, kartonları buraya koyuyoruz. Peki burada ne var? Burada da yemek artıkları, meyve kabukları, çay, kahve, işte aklınıza gelecek organik gıdaları da buraya atıyoruz. Bakın içinde yumurta falan burada biriktiriyoruz. Ee, bunu bu gıda atıkları bahçede, bunlar da sobada e, yakıyorum. Yani geri dönüşüme kazandırıyorum. Kesinlikle çöpe e, kaç ay oldu? iki ay oldu, yalan olmasın. iki aydır çöp tenekesine sadece süpürgenin e, toz torbasından çıkanları atıyorum. Bir de geri dönüşüm imkansız bazı şeyler var. Onları atıyorum. Sadece çöp kovasını onları atıyoruz. O da iki ayda bir anca doluyor. Tabii bu bahçeniz varsa bu e, meyve gıda atıklarını yapabilirsiniz bu şekilde. Bir de evde sobanız varsa bu şekilde yapabilirsiniz. E, bu zaten bu çöp kovası e, iki haftada bir falan doluyor plastik çöp kovası. E, aynı şekilde meyve sebze kabuklu yemek artıklarını attığımız kova da iki haftada falan doluyor. on sekiz litre. E, bayağı sürüyor. Ve şu an bahçede bayağı bir e, yere e, yemek artıklarını falan, bu tip organik gıda artıklarını attım. Bahara bakacağız inşallah nasıl bir durum ortaya çıkacak. Çözünecek mi, çözünmeyecek mi? Hani çözünmese de ne kadar da olsa organik bir atık. Kesinlikle zarar vermeyeceğini düşünüyorum ve faydadan başka. Yani bu şekilde sizlere de paylaşıyorum ki evinizde e, bu şekilde yapın. Mesela şimdi bir örnek göstereyim. Bakın ceviz kabuklar var burada. Bunları kesinlikle çöpe atmıyorum. Ha, bunları kaynatıp suyunu içen de var. O da olabilir.
Ben şimdi bakın bu mesela ceviz kabukları, bunları buraya atıyorum ve sobada bunlar yanacak. Bakın pla- plastik şeyler, ambalajlar, naylonlar falan hepsi burada. Sobada çok güzel bir şekilde tutuşturmalık oluyor. E, ha sobaya zararı var mı? İki senedir yapıyorum ben. E, böyle çöp kovası yoktu. Normal poşete biriktiriyordum. İki senedir onu yapıyorum. Fakat gıda atıklarını hiç böyle yapmıyorduk. Bahçeye falan çok nadir, çok az. E, gıda atıklarını şimdi yani bunu biraz daha sistemleştirdik. Yani evde bir basit bir geri dönüşüm sistemi oldu. Mesela şöyle göstereyim. Bu ekmek kırıntılar falan, bunlar da e, çöpe atıyor. Burada fermente oluyor. Buradan da toprağa karışıyor arkadaşlar. Onun da faydası var yani. Şimdi ben size örnek olsun diye gösterdim. Onun da çok faydası var. E, onlar da organik e, gıda olarak geri dönüşüm oluyor. Toprakta fermente oluyor. Özellikle solucanlar için çok faydalı. Solucan bahçede olmazsa o bahçenizin toprağı verimsizdir. Ve solucan gübresi olur. Solucan varsa bahçenizde. Solucan da bu tip atıkları sever. Evet, böyle bir kısa bir bilgilendirme. İnşallah evinizde siz de bu şekilde yapın arkadaşlar. Bahçenizde sobanız varsa kesinlikle bu şekilde yapın. Ee, bence müstakil evlerde çöpe, çöp kovasına kesinlikle çöp atılmıyor. Süpürge torbası dışında. Yani çünkü onun hiç kesinlikle bir geri dönüşümü yok. İçerisinde toz ve kıllar barındırdığı için bahçede herhangi bir yerde, yani sobada falan bayağı zararlı ve kötü olacağını düşünüyorum. Onu, onu, onu atabilirsiniz sadece. Ee, bu şekilde bir basit bir geri dönüşüm yapabilirsiniz. Tabii mesela sizin çevrenizde geri dönüşüm çöp kovaları vardır. Cam şişeleri, demirleri atabilirsiniz. Burada demir ve cam şişelerini tabii ki geri dönüştüremiyoruz bu sistemde. Onları, onları da maalesef çöpe atmam gerekiyor. Onları değerlendireceğim şu an herhangi bir şey yok. Bazen demir parçalarını ben biriktiriyorum <coughs> ve hurdacıya satıyorum. O şekilde böyle bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Videolar biliyorum bayağı amatör geliyor. İnşallah daha profesyonel, daha güzel bir şekilde çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.